Aşktan oğlum var mı bir sorun? Sevdik malum ki en derin huyum. Şu dünyadan bir aşık geçti deseler ben oyum. Deseler ben oyum. Sevdik malum. Hoş geldiniz abla. Yine geldim karşınıza. Yeni bir videoyla.
Yeah.
Hoş geldiniz abla. Hem geleneklerimizden vazgeçmeyelim hem de moderniteyi reddetmeyelim diye bugün double gideceğim. Ne yapıyoruz? Dördüncü bölümümüzü çekiyoruz. En sonki bölümde ne olmuştu? Bizi o James mutfakta sıkıştırmıştı şöyle. Süt müt kaynatırken üstüne döktürüp böyle ağır çekimde bize kendisini izletmişti sapık. Bir de bir noktada şey demişti hani sen beni mi izliyorsun demişti. Bize demişti ki hayır ne alakası var salak mısın? Halbuki öyle dememesi için para ödemiştim ama öyle dedi. Ayrıca saçımı kestim. Nasıl güzel olmuş mu? Çok kısa oldu biraz farkındayım. Ama olsun ki en derin huyu. Elton Shippings artık James'in gerçekte kim olduğunu biliyor. İşler çirkinleşmeden önce durumu kurtarabilecek misin? Bilemiyorum. James'in elini tutarsın ve onu dükkandan dışarı çıkarıp arabaya binersin. Uzaklaşırken arkana bakmazsın. İnsanlara kim olduğumu söylememi neden istemediğini şimdi anlıyorum. <laughs> Sorun değil. Onların güvenlerini kazanmanın bir yolunu bulacağız. James'in evi. Çiftliğe döndüğünüzde gece olur. Temi mutfakta ikinizi bekliyor. Neden? Ne oldu bu aşağılık mutfakta dün gece? Her yer süt olmuş. Siz bir cezve sütü kaynatmayı bilmiyor musunuz yoksa bana sizi sayısıyla mı verdiler? Bay McCarthy, benden istediğiniz gibi akşam yemeğini terasta hazırladım. Ay yazık kız, sen de cemilelik yapıyorsun şunlara. Neyse. Öyle mi istedi? Az önce bana mesaj attı. Ya biz orada köylülerden kaçıyoruz ve James bizim için romantik bir akşam yemeği mi ayarladı yani terasta, sana inanamıyorum. Bakışları yüzünde mahcup bir şekilde gezinen James'e bakarsın. Ee, bugünkü karışıklığı telafi etmek istedim. Ya ne karışıklığından bahsediyorsun sen? Aşkım. Aşkım kurban olurum sana. Kurban olurum yaradana. Ve tek sebep bu muydu? Hayır hayır. Hava da çok güzel ve şey bugün sevgililer... Yuh yani artık Banu bu saatten sonra merhamet yok kızım sana. Buna rağmen halen daha şey sen Sen yemin ederim sana basarım bütün paramı. Seni çaresiz bırakırım. Bu gece bu iş bitecek. <laughs> Allah Allah. Elton Springs'teki en güzel kadın için özel bir yemek istiyorum. Of ya. Ah! Temi sırıtırken sen kıpkırmızı olursun. Temi neden sırıtıyorsun? Hizmetçi. Kahya. Niye sırıtıyorsun? James seni terasa götürür ve çıkınca şaşırırsın. Aman tanrım, buranın manzarasını ilk defa görüyorum. Wow. Tüm teras senin zevkine göre dekore edilmiş. Bu çok etkileyici James. Wow. Ne içmek istersin emin olamadım. Bu yüzden Temi'den bulabildiği her şeyi getirmesini istedim. Hmm, biraz şarap alırım ama hangisinden? Büyüleyici kırmızı açık roz. Ay, tabii ki de roz ya. Büyüleyici kırmızı ne ya? Damızlık mısın kızım sen? Büyüleyici kırmızı kırmızı şarap seven damızlıktır abi. Burada şarap tartışması çıkarıyorum. Böyle sıcak bir gece için mükemmel. Şık. Hoşuma gitti. Hoşuna gidecek başka şeyler de vardı işte. Aptal, aptal, aptal. <laughs> James içkilerini doldurur ve bardağı kaldırırsın. Elton Springs'in olmayan şerefine James. Burada da cool lime var bu arada. Şahane böyle. Bize. Mükemmel ekibe. Şerefe. Cüzdanlar ve kart vizitler dahil değilse tabii. Gerçekten üç tane nöronun var. Onlar da birbirini arada elektrikle böyle tahrik edip çalışmaya çalışıyorlar. Onu da beceremiyorlar. Hey yapma ama. <laughs> Ya salak mısın? Aniden ışıklar söner ve çatı karanlığa gömülür. Dıkşın. Aman tanrım, buranın köy olduğunu unutmuşum. Elektrikler burada sık sık kesilirdi James. Senin evde jeneratör yok mu? Aman tanrım, manzara çok güzel. Karanlıkta telefonunu bulmaya çalışırken elin yanlışlıkla James'in eline değer. Aman tanrım, birdenbire telefonumu aramak isteyesim tuttu. Karanlıkta ayın ışığında böyle romantik bir şekilde seninle konuşmak dururken telefonum nerede? Hemen flaşla ışık açmam lazım. Çünkü bu mükemmel manzarayı telefon flaşıyla etmek istiyorum. Tam elini çekmek üzereyken James'in parmaklarının seninki... Ha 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 bir şeyler oluyor ba. Banu, ben, ben de senden hoşlanıyorum. Biliyor musun? Söylemek istedim. Tam o sırada Tammy elinde bir el feneri ve birkaç mumla gelir. Elini hızla geri çekersin. Ah! Evin hizmetçisi. Beni görmesin böyle. Ben Elton Springs'li bir kızım. Elektrik bir saat içinde geri gelecek. O zamana kadar bunları yakabiliriz diye düşündüm. Yak o zaman. Kendi başına yaksana mesela Cemile. Cemile. Kendi başına yaksana aşkım. Senin sana dedik mi? Ba- Laubalilik etme. İçmiyorum bugün kahvemi. Götür. Gözüm görmesin seni. Mum fotoğrafı. Çatıda bir akşam yemeği ve şimdi de mumlar mı? Bunun bu kadar romantik olmasını beklemiyorum.
<laughs> İki tane bir liralık muma kendini hemen böyle şey yapamazsın kızım. Romantiklikten hoşlanıyor. Her, her şey hazır. Beni konuşturma. Eli eline değince birden yani. Seni yanık karı seni. Ha, aman tanrım, ne kadar da romantik. Me, me, inanma yapma. Temi mumları yaktıktan sonra aşağı inerek ikinizi akşam yemeğinize devam etmeniz için yalnız bırakır. İyi yapar. İyi yapar. Çok doğru bir karar. Bu güzel bir ev James. Bunu nereden duydun? Ya bize ne? Bize ne? Evden bize ne? Bırak bu ıssız arka yolu. Elton Springs'i kimsenin bilme... Elton Springs'in kimsenin... Elton Springs'i kimsenin bildiğini bilmiyordum. Küçük kasabalar hakkında her şeyi bilmek benim işim Banu. Dan, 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 dan. Da, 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 da. Eğer ki kırmızı bir kamyonla yola çıkarsan çocuğunla birlikte senin yolunu gözleyeceğim senelerce. Biliyor musun? Söylemek istemiştim sadece. <laughs> Gülümsemesine, gülümsemesine rağmen gözlerinde seni rahatsız eden bir bakış var. Biliyordum. Sen de değil mi? Senin pislik seni. <laughs> Neden bana söylemediği bir şey varmış gibi hissediyorum. Ama bakış bir an sonra kaybolur ve James'in gözleri seninkilere kilitlenir. Ya ne yaptığınızı zannediyorsunuz? Patronum birey. Ya ama böyle yaparsanız ben kanarım. Kanarım, kanarım, ateşlere yürürüm, yanarım. Kül olur savrulur geride. Ay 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 ay. Bugün çok güzeldi Banu. Burada olmak, bu kasabayı seninle yaşamak. <laughs> Buraya geri dönmenin senin için kolay olmadığını biliyorum ama geldiğine sevindim. James'in eli yine seninkine yaklaşır. Artık yeter! Lizzie'de nine gibi böyle masayı süpüreceğim yere ya.
Derken
Bu sefer daha sıkı tutar, aranızdan bir sürü söylenmemiş sözün geçtiğini hissedersiniz. Şey, Banu'nun şey demesi yok mu? Benim ayaklarım kokuyor ama James. <laughs> Şokuz ama biz. Aramızda asla geçmeyecek bu konuşma. Aniden dışarıdan bir çarpma sesi gelir ve Temi üst kata koşarak gelir. <laughs> Allah Allah ya. Ay nedense eli eline deyince bir şey oluyor bu Elton Springs'e. Gökten taş yağıyor, arabalar birbirine giriyor. Dışarıda yağmur var, aldırmıyorum. Masamda resmin var, kaldırmıyorum. Yedinci oktavdan girdiğim için zor oldu dönmesi. James seni durdurduğunda hepiniz kapıdan çıkmak üzeresiniz. Benim varlığımdan rahatsızlar Banu. Bırak bunu ben halledeyim.
Bir saniye, siz özel mülke giriş mi yaptınız? Özel mülk kardeşim. Özel mülk. İçeride kalmalısın, ben de seninle geleceğim. Hayır, ben de seninle geleceğim. Bence birlikte dışarı çıkmalıyız. Açıklama yapıyoruz. Biz sevgiliyiz. <laughs> Kör şok ama. <laughs> Ne alakası var ama, değil mi? Tabii ki tanıdık bir yüz şu anda iyi olur. Kasabadan birisi. Salaksınız ya. Hadi yapalım. Kapıya çıkmak. Aa, sanki köyde witch var. Karılar sanki cadı avına çıkmışlar. Elinde meşaleler, kazıklar. Dışarı çıkınca kapıya vuran beyzbol sopası. Beyzbol. Çubuk ve <laughs> tavalarla donanmış öfkeli bir kalabalık görürsün. Ne oluyor bu aşağılık köyde, pardon sorması ayıp. Ben bu evin hanımıyım bir kere, tamam mı? Ne oldu? Yerliler, kabileler. Ne oldu aşkım? İşte orada şu lanet geliştirici. Ya Allah aşkına ya, sizin yarım metre karelik köyünüz gelişse ne olacak, gelişmese ne olacak ya Allah aşkına. Sülük topraklarımızı istiyor. Aynen, sizin toprağınızı, sizin çorak üstüne ot bile yetişmeyen çorumuş arazinizi istiyorum. Aynı var ya, çok tanıdık geliyor bu hikaye bana. Bana benim köyümü anımsatıyor. Taşı taş olmuş toprak için birbirine giren insanları anımsıyorum. Taş taş. Tilki bile gezinse orada sağa sola eşip böcek bulamaz, anlatabiliyor muyum? Hani yok artık. Kalabalık kapıyı kırar ve tehditkar bir şekilde ilerlemeye başlar. Kapımı mı kırdınız siz? Sizi var ya mahvederim benim özel mülkümü bu şekilde giriş yaparsanız. Ertesi gün devasa bir kepçeyle o aşağılık köyünüzde dalıp sizin o on beş yıldır asla tadilatını bile yaptırmadığınız dükkanlarınıza kepçeyle bir girerim. Bu mülkün yok edilmesi, polisleri arayacağım. <laughs> Bu mülkün yok... <laughs> Ay bu kız hiçbir şey bilmiyor ya. Bu mülkün yok mu edilmesi? Aşkım sakin ol. Bizim paramıza hiçbir şey olmaz. Merak etme. Bu işleri daha da kötüleştirir. Bu olanlara bir son verebilir. Hayır, polisleri arayamayız. Hayır, polisleri arayacağız ve o aşağılıklar kapıyı kırdığı için ceza alacak. Yap gitsin, geri çekilmelerini sağlayabilir. <laughs> Karının yüzündeki emin ifadeye bak ama. <clears throat> Yap gitsin. <laughs> Beğendim, böyle ol, hep böyle ol. Geri çekilin millet, polisleri arıyorum. Ay ya. <laughs> Ay Temi ne komik karısın ya. Vallahi sen de olmasan neye güleceğiz biz şu hikayede. Ha, bu adamla buraya gelmeden önce... Ne? Halleder misin? Omuzlarını silkip kalabalığa doğru ilerlersin. Ellerini teslim oluyormuş gibi kaldırırsın. Ya niye teslim olacaksın ya, sen zenginsin. Banu lütfen hadi eve geri dönelim. Onlarla konuşalım. Onlar benim halkım. Kapsayıcılık. Herkesi ben anne rahmimde taşıyorum. Onlarla biz bağlıyız. Ökten geliyoruz. Yani aynı anadan.
Elton Springs halkı, beni dinleyin. Size bir açıklamam var. Ee, ben şimdi bu köyün hanımı olacağım. Siz bilmiyor olabilirsiniz. Bence düşman kazanmak yerine dost kazanın. Çünkü bakın biz çok varlıklıyız. Devasa bir development şirketimiz var. Hani kaşınmayın isterseniz. Yarın bir gün buranın yerlisi olduğumuzda komple yer ararsınız. Anladınız mı? Çocuklarınızın üzerine arabamın direksiyonunu kırarım. Ağlayarak eve gelirler. Benim canımı sıkmayın. Köylüler. İşte burada hain düşmanla birlikte. Ay çok korkunç ya. Bazı travmalarımı tetikledi. Ne hain ya, ne hain. Bıktım artık herkese hain takısı takılmasından. That's enough. Aniden kalabalık aralanır ve kalbin çarpmaya başlar. Den amca sana doğru ilerler. Büyük şehir seni değiştirmiş bakıyorum. Evet. Bu oldum. Sen köyüne dön. <laughs> Den amca lütfen dinle ya. Bunun seninle bir ilgisi yok. Git. Var. Gitmiyorum. Sen sadece bu kasabanın iyiliğini... Ay ben sadece bu kasabanın iyiliğini düşünüyorum. Lütfen beni dinle. Önerdiğimiz şey iş imkanını geri getirecek. Giden çocuklarınızı geri getirecek. Bunu istemiyor musunuz? Birkaç kişinin başını salladığını fark edersin ve seni umutla doldurur. Tamam, işe yarıyor gibi durur. Bir belediye binası toplantısı yapalım. Önerdiğimiz şeyi beğenmezseniz gideriz. Daha fazla insan başını sallar ve sen bunu evet olarak kabul edersin. Tamam o zaman. Çoğunluk kabul etti. Yarın saat on birde, yarın sabah on birde belediye binasında toplantı. Haydi bir anda planladı bak belediye başkanı. O kadar işi yok ki yapacak başka. James sana hayranlıkla bakarken kalabalık dağılır. Tanrım, Panos sana kalabalıklara fısıldayan demeliyim. Çünkü onları hemen sakinleştirdin. Ben başka nelere fısıldıyorum. Ah bir bilsen var ya James. Ah. Sözleri havadaki gerilimi kırar ve gülersin. Ve eve geri dönersiniz. <laughs> Nerede kalmıştık? Ertesi gün James'i mutfakta elinde kahvesiyle bulursun. Kendine de bir kupa kahve yapıp ona katılırsın. Sence bu toplantı işe yarayacak mı? Dün gece bizi dövmeye hazırdılar. Yarayacak, aptal mısın? Senin paran var. Korkunç davrandıklarını biliyorum ama korkuyorlardı. İnsanlar değişiklikten korkar James. Bana ve bu kasabaya güven, tamam mı? James uzanır ve senin... E, James uzanır ve sen onun sıcak dokunuşlarının keyfini çıkarırken elini sıkar. Tamam, şimdi belediye binası için hazırlanma zamanı. Hadi bunu yapalım. Malsın sen. Kahveni bitirip giyinmeye başlarsın. Giyiniyorum. Ay ne olur paralı bir şey izletme ya. Bugün sadece benim için değil, James için de önemli bir gün. Sıkıcı bir kıyafet giyemem. Kıyafet ama. Şimdi ne giymeliyim? Wow. Oh my god, Samet.
Ya bu ne ya? Kaftan. Ay reklam izleyeceğim sanırım. Elton Springs'e şimdiden değişikliği getiriyorum. Moda kraliçenizin önünde eğilmeye hazırlanın millet. Hazırlandığında James'in kapısını çalıp içeri girersin. Hazır mısın James? Seni görünce ağzı açık kalır. Banu, seni her gördüğümde nasıl daha da güzelleşiyorsun? Nasıl? Allah belanı versin artık o zaman bir son ver bu acıya. Yüzün kızarır, iltifat kalbini pırpır ettirir. Bu gece kazanacağımız tek toplantı bu Elton Springs'in ihaleleri olmayacak James. Ah. Sen neden daha hazır değilsin? Yakında gitmemiz lazım. Ne giyeceğime karar veremiyorum. Yardım edebilir misin? Bu kasabadakilerle benden daha iyi anlaşıyorsun. Ya ne alakası var? Ne alakası var? Giy işte şalvar giy, çizme giy. Ne bileyim oduncu gömleği giy, kasket tak. Çapa al yanına, tırpanla çık yola ne bileyim. Anlatabiliyor muyum? Hım, bir bakalım nasıl bir imaj seçmeliyiz. Sıcak ve ilgili, havalı ve kendinden emin. Havalı ve kendinden emin. Kıskanın lan. Kıskanın. Bence onlara kendi planlarına güvendiğini göstermemiz gerekiyor. Ve bu kıyafet kesinlikle onlara ne yaptığını bildiğini hatırlatacak. James hemen üstünü değiştirir ve ne kadar iyi göründüğüne şaşırırsın. Mükemmel görünüyorsun. Bunu diyene bak. Didi. Bir araba gibi çarparım sana James. James sana yaklaşır, gözlerinde tutkuyla sana bakıyor. Aman tanrım, oh beni öpecek mi? Evet hadi. Hadi. Aniden kapı çalar ve ikiniz uzaklaşırsınız. Temi değil mi? O karıyı kovmam gerektiğini biliyordum. Kesin Temi. Bay McCarthy. Geç kalmak istemiyorsanız gitseniz iyi olur. Senin derdin ne ya? Senin amacın ne kardeşim? Kalırız, geç kalmayız. Sana ne, sana ne, senin maaşını aylık ödemiyor muyuz biz? Ezece kuvvet kuvvettendim ha. Allah Allah. Temi'deki bu zamanlama da aynen ya. Bence diyorum ki yerine yenisini bulalım. Mesela robot süpürge alalım. Trendyol'da ucuzmuş. <laughs> Haklı ama geç kalamayız. Sen de her zaman hak ver ona zaten. Mum mum sokuyor bir taraflarımıza. Sen ve James belediye binasına varırsınız ve ağzına kadar dolu olduğunu görürsün. Vay, çok fazla insan var. Bizi dinlemek istiyorlar James. Aksi halde buraya gelmezlerdi. Bu iyi bir şey. Sırıtıp ilerlersin. Ardından da James gelir. İçeri girerken tüm salon mırıldanır. Konuşamadım. Salon mırıldanıyor. Wow, wow. Sen ve James öne geçip platformda durursunuz. James çok gergin görünüyor. Bundan daha zor yönetim kurulu toplantıların olmuştur. Evet ama hiçbirinde gözlerinde öldürücü bakışlar olan bir grup insan yoktu. Çünkü parana göre muhatap alıyordun karşına. Salak. Yine aynısını yapsaydın keşke. Kendinden emin olmamayı kaldıramaz. Kasaba halkı onlara yalan söylediğini düşünür. Ona yardım etmem gerek. Ona moral konuşması yap, ona yardım etme. Ay ver hadi yüz T L.
Konuşmadan önce onu kenara çekersin. Sen Blaze Development'ın C E O'susun. Harika ve şefkatli bir lidersin. Ah, te- teşekkürler. Ben sadece çok tedbirli görünüyorlar. İyi bir sebebi vardı. Kasabaları tehlikede. Bir evini gözetliyor olsaydı, biri evini gözetliyor olsaydı sen de rahatsız olmaz mıydın? Tabii ki ama niyetim iyi. Aynen öyle. Onlara bu niyetleri anlatmalısın. Ayrıca dün gece olanlardan sonra bu projeye gerçekten inanmasaydın bu sabah gitmiş olurdun. Bu doğru. Bu projeye kesinlikle inanmıyor. <laughs> Bu projeye kesinlikle inanıyorum. Biliyorum. Şimdi bunu insanlara da söyle. Sana güveniyorum, tamam mı? Evet, evet. Onlarla yürekten konuşacağım. Teşekkür ederim Banu. Şu anda bana ne kadar yardım ettiğini bilemezsin. James kendinden emin görünerek geri döner. Elton Springs halkı, beni kasabanızı mahvetmek için burada olan sülük gibi bir yabancı olarak görebilirsiniz. Bir kadın ayağa kalkar ve onun Elton Springs'in eteklerinde yaşayan çiftçi Bayan Miller olduğunu görürsün. Sen bundan daha kötüsün. Sen bir geliştirici. Türümüzün tam olarak iyi bir üne sahip olmadığını biliyorum. Ama iyi şeyler de yapıyoruz. Elton Springs'ten en son ne zaman yeni bir mağaza açıldı? Hiçbir zaman. Neden acaba? Kalabalık sessizliğini korur, huzursuzca etrafa bakar. Sessizliğiniz her şeyi söylüyor. Uzun zamandır burada yeni işletmeler gelmiyor. Çünkü hepiniz yeni işletmeler gelirse bizim işletmelerin. Asla yeni işletmeler daha fazla iş demek. Asla. Yeni işletmeler daha fazla iş demek. Daha fazla iş de insanların taşınmak zorunda olmaması anlamına gelir. Bayan Evans ayağa kalkar ve sorusu hazır. Yeni işlerin hepsi iyi hoş ama senin planın ne? Sizi işsiz bırakmak. Eski ve yeninin bir araya gelmesini istiyorum. Çünkü geçmişi unutarak ilerleme sağlayabiliriz. Ay, sağlaya, sağlanamaz. Yenilikleri benimseyerek geleceğe taşınırken kasabanın eski cazibesini korumasını sağlayacağım. Kalabalığın onaylayarak başını salladığını görürsün. Aniden aklına bir fikir gelir ve ona bir öneri fısıldarsın. Kasaba meydanı hakkında konuş, parklar hakkında konuş. Kasaba meydanı hakkında konuş. Kasaba meydanında planladığın ortak alandan bahset. Bunu sevecekler. James gülümser ve kalabalığa bakar. İlk olarak kasaba meydanı, burayı her yaştan insanın gelip buluşabileceği bir sosyal merkez haline getirmeyi planlıyoruz. Evet, kasaba meydanı çok uzun zamandır gözleri rahatsız ediyordu. Kalabalık James'in söylediği ve gösterdiği her şeye heyecanlanır. Görünür şekilde sinirli olan tek kişi Bayan Evans. Neden biliyor musun? Çünkü aşağılık mağazasında genç insanların enerjisini ve emeğini sömüremeyeceği için artık ikinci bir plana ihtiyacı var. Tanrım, umarım plana katılır. O bu kasabada oldukça etkili biri. Tek yapmam gereken, tek yapman gereken imzala. Bu ne ya? Seçim şeyi mi propagandası? İşte burada topraklarımızı imzalatacaksın değil mi? Nesiller boyu ailemizde olan planlarımızı. İçinizdeki, içindeki geliştirici sonunda ortaya çıktı. Kalabalık mırıldanmaya başlar. Odada bir huzursuzluk dalgası hissedersin. James'in lehine konuşmam gerekiyor. Onları sakinleştirebilecek birisi varsa o da benim ama nasıl? Kontrolü eline al ve James'e destek ol. Bayan Evans'a kaba davran.
Of ya. Of. Kötü davran. Avazın çıktığı kadar bak. <laughs> İşte, işte şimdi hikaye benim istediğim gibi gidiyor. Lütfen sakin olur musunuz? Bayan Evans, bence paranoyak davranıyorsun, tamam mı? Kimse senin o küçük işletmene göz dikmedi. Hatırlatırım. Senin daha bu ayki ciro hedefini bile tutturamadığını kimse biliyor mu acaba burada? Toplanan insanlar söyledikleri yüzünden sinirli bir şekilde seslerini yükseltmeye başlar. Bağırmayın be! Anla anla. Paranoyak mı? Topraklarım tehlikede. Senin ger- sen gerçekten değiştin Banu. Ne sandın? Size hak ettiğiniz muameleyi yaptım. Herkesi daha da sinirlendirdim. Ah! Birden Dan amca oturduğu yerden kalkar ve tüm gözler ona çevrilir. Kasabamızı geliştirmek için bu yabancıya gerçekten ihtiyacımız var mı? Evet, var. Bayan Miller eskisinden daha öfkeli görünerek tekrar konuşur. Bence o bir dolandırıcı. Topraklarımızı geliştirmek istiyorsak bunu kendimiz yapmalıyız. Hadi yapın o zaman, emekli maaşınızdan beş T L ayırın kenara da yapın. Daha kapınızın önündeki köpeğe bile su vermiyorsunuz hayrına. Kediye bile mama dökmüyorsunuz hayrına. Gelmişler burada bana kendi aralarında şey yapıyorlar. Hadi yapın bakalım. Hadi. Hadi belediye. Nerede bu belediye? Pardon. Pardon belediye. Sana katılıyorum Bayan Miller. Bunu söyleyerek bu toplantıyı sona erdiriyorum. Teşekkür ederim. Hadi bay bay. Bay bay. Beni bir dinleseniz. James konuşmaya devam eder ama insanlar çoktan dışarı çıkmaya başladılar. James sana bakar, mağlup görünüyor. Görünürse görünsün, ne yapayım yani aşkım. İkiniz arabaya binersiniz ve James sürmeye başlar. James çok üzgün görünüyor. Keşke onu neşelendirmek için yapabileceğim bir şey olsa. Şey. Aslında var. Yakınlarda bir kiraz bahçesi var ve bu yılın zamanı çok güzel oluyor. Ay kiraz bahçesi, ağaç, park kenarı, çimenlik alan, nehir, bilmem nereler, çiçek bahçeleri, papatya kırları, bilmem nere. Bunu, öf. Tam bir salaksın sen ya. James'in kederli yüzüne tekrar bakarsın ve kalbinde karar, karalılığın oluştuğunu hissedersin. Kiraz bahçesinin etrafında bir yürüyüş kesinlikle kendini daha iyi hissettirir. Ne yapmalıyım? Ee, James, James kiraz toplamaya götür, sadece eve git. Ay tamam, hadi hadi kiraz toplayalım. Hey James, ileriden sola dön. Nereye gidiyoruz? Sadece bana güven, özel bir yer. Paramı James, e, paramı Bayan Evans'a harcayacağım ama James'e harcarım. Bak şimdi nasıl bıcır bıcır manitamı şenlendireceğim. Bana borçlu olunan tüm iyilikleri istesem iyi olur. Hemen telefonu çıkarıp meyve bahçesinin sahibi Lida'ya mesaj atarsın. Lida's Cherry Architecture. Araba meyve bahçesine girerken James'in yüzünde bir gülümseme yayılır. Burası neresi? Çarpıcı görünüyor. Bütün bu civardaki en muhteşem kiraz bahçesi James. Lida's Cherry Or Or Orchard. Orchard. İkiniz inerken Lida arabaya yaklaşır. Ben seni görmeyeli uzun zaman oldu. Her zamanki gibi muhteşem görünüyorsun.
Sen de öyle Lida. Bunu James. Bu James patronum. James sana iğneli bir bakış atar ve sadece patron mu diye ağzını hareket ettirir. Aman tanrım! Aman tanrım! İçinizin kıpır kıpır olduğunu hissedersin ve tekrar Lida'ya dönersin. Oldukça zor bir gün geçirdik ve harika bir mola verebildik. O zaman doğru yerde... O zaman doğru yerde yere geldin. <laughs> Kiraz bahçesi. Lida size meyve dolu muhteşem ağaçları göstererek meyve bahçesinde bir tura çıkarır. San, sana ve James'e iki sepet uzatıp meyvelerinizi toplayacağınızı öğretir. Bu çok eğlenceli, denemek için sabırsızlanıyorum. Ve bunun için de mükemmel bir konumdayım. Sizi özellikle güzel bir kiraz ağacının altına götürür. İkinizi bırakayım da günün tadını çıkarın. Bir şeye ihtiyacınız olsa haber verin. Tadını çıkarın. James'le sen kirazların ve güzel havanın tadını çıkarırken Lida gider. Banu, bu yıllarda yaşadığım en rahat andı. Bu da senin sayende. Teşekkür ederim aşkım. Köpeğin olsun. Bu molayı hak ediyorsun James. Zor bir gün geçirdik. James'in dudağın yanında bir meyve suyu lekesi fark edersin ve hiç düşünmeden silersin. Ardından yaptığının hemen farkına varırsın. Ne kadar doğru bir şey yapmışım diyeceksin diye yorumladım Banu'cum. Üzgünüm, ben sadece... Sen sadece ne? Sen sadece burada bizi oyalıyorsun. Gözleri seninkileri kilitlenir ve bileğini nazikçe tutup seni öne doğru çeker. Sonunda. Seni ilk gördüğümden beri bir şey yapmak... Ah! <laughs> Ay, ay çok çok ani oldu birden, bir saniye içim şey oldu. Boğazına bir yumru takılır ama başını sallarsın, gözleri onu dudaklarından ayıramazsın. Sanırım biliyorum. Dudaklarını seninkilere bastırır. Seni yumuşak ama aceleyle öper. Bülent Ersoy'un bayılma sahnesi. KİRAZLIK bize seyran oldu. Oluyor. Sonunda. <laughs> Sonunda oluyor. Bölüm tamamlandı. Al elli T L.
Yeah.
Neyse, bir bölümün daha sonuna geldik. Sonunda onlar erdi mura- muradına, biz çıkalım kerevaşkasına. Anlatabiliyor muyum? Bir sonraki bölümde görüşmek üzere abla. Seriyi takip etmek isterseniz oynatma listesinde görebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Abone olursanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bir şarkıyla size veda etmek istiyorum. Ne ateş ne güneş, gözlerin tenime değdi, eriyorum bu kez. O sıcak bakışlarına, çat kapı gelişine, şarkılar söyler oldu yüreğim. Anlatılmaz, anlatılmaz, benim sevgim James'e anlatılmaz. Alamazlar, alamazlar James kocamı benim elimden. Ne o Elton Springs Lily'ler, ne Bayan Evans gibiler.
Ah kocam, yakışıklı kocam, gelmiş köyüme ta uzaklardan. Görüşürüz abla. Bir sonraki videoya. Sizi sevo, öpo, ko. <laughs>